Her acı bir düşün kanadını vurdu. Sendeledim. Aşk Eylül'ün solgun renginde dokundu alnımıza. Bir kez daha kim çözebilir söyle lam elifteki düğümü. Ömrümün Eylül'e vurgun demlerinde hudut tanımaz bir rüzgara yenildi hazanım. Buza kesmiş düşlerimde gönlümün kıblegahıydı gözlerin. Ezel kadar susadığım. Şimdi kayıp bir şehrin ıssızlığını avutur yüreğim. Sende mi yiteyim? Gözlerine sürme çekilmiş ay gibiyim. Ne varlığını görebiliyorum, ne yokluğunla yetiniyorum. Sanki sensizliğin menziline dağılmış güz yaprakları. Geceye kırgın bir Eylül dokunmuş ansızın. Suskun ağıtlar yakılmış yıldızların ışığından. Bu gece kalbimin gülistanında avuttum sensizliği. Çöl yağdı kirpiklerime. Heybemde yorgun bir sevda. Sızlar gecenin şiirden kalbi suskunluğuna. Hasreti dinmemiş kocaman bir sevdanın yükü var omuzlarımda. Kalbimin taşımaya yüksünmediği adı Eylül nakışlı ela gözlerine yazılmış. Adı şiirden yüreğine adanmış. Rüzgar yine serinliğini bahşederken iliklerime, kirpiklerimin saçağına saklanır özlemin. Bir Eylül melalidir bu içli seslenişim. Sen narı içimi üşüten Haziran gibisin. Sen avucumda sakladığım asude bir mevsim. Islak mısralarıma dua serinliği. Esip geçsen ansızın güz düşer saçlarımdan. Saçlarım ömrüne ağarmış hicran. Kalbim kalbine dokunan su tanesi.
Sen hesapsızca limanına sığındığım giz, nefesinin şelalesinde huzurdan şiirler demlediğim. Böyle gurbeti solumak var mıydı ahdimizde? Var mıydı mahşeri yalnızlığımıza gömülmek? Bir vefa vakti duraksa tut ellerimi, çevir gözlerini yüreğimin aşk imtihanına.